Herkese merhaba. Bugün Aylin hocamızla birlikteyiz. Kendisi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı. Biliyorsunuz ben cinsel eğitim danışmanıyım. Kendisi de işin sağlık tarafıyla ilgileniyor. Biz süreç boyunca hep beraber çalışıyoruz. Bundan sonraki sosyal medya işlerimizde de beraber olacağız. Kendisine bugün hem sizlerden gelen hem de genel olarak karşılaştığımız bazı sorunlardan, e, sorular derleyip soracağız. Toplumumuzda seksolojiye bakış açısı biraz mesafeli. Bu konularla ilgilenmek neden bu kadar zor? Biraz bunlardan bahsedelim istiyorum.
Aslında bu dünyada böyle değil. Yani dünyada gelişmiş ülkelerde gerçekten çocuk yaşlardan başlayarak standart cinsel eğitim programları var. Ama bizim gibi geleneksel, dogmatik toplumlarda ne yazık ki ne aile ne eğitim kurumları kesinlikle cinsel eğitim konusunda doğru ve yeterli bilgileri almalarını engelliyor insanların. O yüzden aslında bizim kadın doğum uzmanları olarak bilgi vermemiz yetmiyor. Mutlaka sizlere, cinsel eğitim danışmanlarına ihtiyacımız oluyor. Zaten biliyorsun birlikteliğimiz o yüzden ortaya çıktı. Ee, aslında şöyle, bu durum inanılmaz önemli. İnsanların sandığından çok daha önemli. Yıllarca ben de kendi adıma bunu itiraf etmek zorundayım. Bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak yıllarca hangi yaş grubunda olursa olsun bana gelen kadınların cinsel disfonksiyonla ilgili problemlerini göz ardı ettim. Etmek zorundaydım çünkü ben bir kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Her zaman miyomları daha önemli oldu, polipleri daha önemli oldu, kanamaları daha önemli oldu. Yani onları bana getiren kadın hastalıkları ve doğumla ilgili sağlık problemleri daha önemli oldu. Ama genç yaşta kadınların, gebelerin, lohusaların, premenopozal dönemdeki kadınların, menopozdaki kadınların bana ilettikleri bir cinsel disfonksiyon her zaman vardı. Ama ne yazık ki bizim vaktimiz diğer hastalıklarla uğraşmaktan onlara bu konuda çözüm üretmek için yetersizdi. O yüzden de biz geçen sene Şubat ayında bir, e, Uluslararası Cinsel Sağlık Akademisi kurduk. Aslında senden bir seksolog olarak, bir cinsel eğitim danışmanı olarak yardım istememiz bu anlamda çok önemli. Çünkü sen de biliyorsun ki ne, kime eğitim verecek olursak olalım, yani bu bir, e, genç kız olabilir, bu yeni evli bir çift olabilir, bu premenopozal dönemde bir kadın olabilir, menopozda bir kadın olabilir. Aldığı eğitimin süresi asla bir saatten daha kısa değil. Değerlendirmek çok zor ve kesin olarak yardımınıza ihtiyacımız var.
Tam da bu konu üzerine bir sorun var aslında. Cinsel eğitim neden bu kadar önemli? Cinsel eğitim bireyleri toplumsal olarak nasıl etkiliyor? Yani burada, e, insanların davranışları üzerinde nasıl bir etkisi oluyor?
Birincisi aslında herkesin bildiği bir şey. Bizim burada söylememizin bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum.
Cinsellik yemek, içmek kadar temel.
Evet.
Yani sonuçta insan türünün devamı için zaten cinselliğe ihtiyacımız var. Onun dışında aynı zamanda yine yemek, içmek gibi bizim sonuçta yani, eee, tabii ki cinsel ilişkiye yüklediğimiz bir anlam var. Bu cinsel birleşmeden farklı bir anlam ve hem kadınların hem erkeklerin tabii ki cinselliğe ihtiyaçları var. Bunu göz ardı edemeyiz. Sonuçta, eee, bu konuda aldıkları eğitimler hem onları yanlış davranışlardan alıkoyuyor hem de aynı zamanda cinsel ilişkiyle birlikte gelen bir takım tehlikeler hakkında uyarılmalarını sağlıyor.
Yani yanlış bilgilerden kaynaklanan yanlış davranışlar da bu, eee, eğitimlerle önlenmiş oluyor.
Tabii, çok büyük korkular var. Mesela düşün, bizim toplumumuzda kız çocuklarının geleneksel, yani geleneksel bakış açısıyla bakan aileler kız çocuklarının ata binmesine izin vermiyor, bisiklete binmesine izin vermiyor.
Evet.
Zaten kızlık zarıyla ilgili ya nasıl bir tahayyülleri olduğunu anlamamız mümkün değil. Aslında belki de gerçekten de buluğ çağına gelmiş her kız çocuğunun bir takım temel bilgileri almak için bir cinsel eğitim danışmanına gitmesi gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyor? Bizim aracılığımızla yapıyor. Yani bize geldiği zaman doğal olarak biz, e, basitçe cinsellikle ilgili bazı bilgiler veriyoruz. Mutlaka en azından H P V aşıları, yani rahim ağzı kanserlerine karşı koruyan, onları genital siğillerden koruyan aşılar hakkında bilgi veriyoruz. Anatomileri, fizyolojileri hakkında bilgi veriyoruz. Korkmaları, kaygılanmamaları gereken konular hakkında bilgi veriyoruz. Cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar hakkında bilgi veriyoruz. Bir takım anormallikler hakkında bilgi veriyoruz ama yani cinsel ilişkinin ne demek olduğu, cinsel ilişkiyi nasıl öğrenmeleri gerektiği hakkındaki bilgileri doğal olarak biz vermiyoruz. Bu konuda size kesin olarak ihtiyacımız oluyor.
Burada Bir de ailelerde şöyle bir yanlış var, işte kızlara veya erkeklere, aslında kızlara daha çok cinsellik eğitimi verildiğinde zannediyorlar ki işte cinsel hayatta çok daha erken, yani cinsel birleşmeyle daha erken kar-, e, tanışacaklar. Halbuki Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre çocuklar ci-, yeterli bir cinsel eğitim aldıkları zaman hayır deme oranları yükseliyor, istenmeyen ilişkilerden kendilerini koruyor ve cinsellikle aslında nispeten daha geç tanışıyorlar. Böyle bir bilgi vermek istedim.
Doğru, çok haklısın. Bir kere tedbirli olmaları gereken durumları, tedbirli olmaları gereken durumları öğreniyorlar. Temkinli davranıyorlar. Ya şöyle düşün, gerçekten aslında bir şeyi ne, ne kadar yasaklarsan ona ilgi o kadar artıyor.
Evet.
Ya konuşulmayan bir şeyi insanlar merak ediyor. Hakkında her şeyin bilindiği bir konu tabii ki insanlara zarar vermiyor. Ama bizim toplumumuzda cinsel eğitimi ne aileler verebiliyor, ne okullar verebiliyor veya standart cinsel eğitim programı olmayan yerlerde zaten başvuracakları, başvuracaklarını bildikleri bir mecra yok. E bu durumda bir tehlikeyle karşılaşmaları ihtimali çok çok yüksek. Yani hiçbir şey bilmiyorlar. Genital siğilleri bilmiyorlar, istenmeyen gebelikleri bilmiyorlar, cinsel yolla bulaşı-, bulaşan enfeksiyonlar ve belki de sonunda oluşacak kısırlık problemini bilmiyorlar. E bu durumda e tabii ki bu riskleri alarak, hatta aldıklarını bilmeyerek cinsel ilişkiye giriyorlar. Bizim amacımız her konuda bilgilendirmek ve önlemlerini alma, yani sonuçta engellenemez bir şey bu. Yani, e, nasıl yemek, içmek veya başka haz veren şeyler engellenemiyorsa, yani söylenmemesi, ailelerin bilmemesi bu çocukların bir şekilde bu konuyu merak etmelerini engellemiyor. Hatta öyle veya böyle işin içine girmelerini engellemiyor. Halbuki anlattığımız bilgilerden sonra bence daha temkinli, daha tedbirli davranabilirler. Hatta ben annelere kız çocuklarını yanlarında getirmelerini, anlattığım bilgileri annelerin de dinlemesini, senin için de aynı şey geçerlidir, istiyorum. Çünkü aslında anlattığımız şeylerin birçoğunu anneler de bilmiyor.
Evet, zaten, eee, maalesef.
Kötü olan bu.
Eee, çocuklar burada işte bu meraklarını aslında, eee, gidermiyorlar. Bir yerde saklı kalıyor ve ya internetten araştırıyorlar ya arkadaşlarıyla işte konuşuyorlar ya böyle birtakım yanlış bilgilerle öğreniyorlar. Aslında eğitimi yerinden doğru bir şekilde alsalar çok daha cinsel hayatı sağlıklı bireyler hâline gelecekler.
Tabii, tabii. Ben şimdi tabii burada konuşamayacağız, bunları anlatamayacağım. Bu bir program ama bana gelen genç kızların sordukları soruları duyunca bunlar nasıl bir dünyada yaşıyorlar dediğim oluyor. Çünkü bilgi çok açık. Aslında bir şekilde uygun bir yerden araştırsalar en azından temel bir bilgiyle gelecekler ve soracakları soruları bilecekler. Anlattıkları şeyleri aklın mantığın alması mümkün değil. O yüzden gerçekten doğru bilgiyi doğru kaynaktan almalılar.
Yani aileler aslında bu konuları çocuklarıyla konuşmakta zorlanabiliyorlar. Yani ben
Aslında aileler çoğu kez konuyu kendileri bile bilmiyorlar.
Bilmiyorlar. Ya, eee, işte bilmediklerinden ya da çocuklarıyla bu tür şeyleri konuşmak istemediklerinden konuşamayabiliyorlar. Çocuklar da tabii ki, eee, eğitim almadan büyümek zorunda kalıyorlar. Eee, nereye başvuracaklarını bilmek insanlar için de bence önemli.
Çok önemli. Bir de bunun kızı erkeği yok. Yani sonuçta bizim gibi geleneksel toplumlarda ilk defa evlendiğinde cinsel ilişkiye giren kız ve erkek çocukları var ve ne bedenlerini tanıyorlar, ne birbirlerine nasıl yaklaşacaklarını biliyorlar, ne bir cinsel ilişki döngüsünü biliyorlar, ne de karşı karşıya kaldıkları problemleri.
Evet.
Yani aslında evlenmeden önce belki de bir çiftin sizin gibi cinsel eğitim danışmanlarından ayrıntılı bilgi almaları onlardaki korkuları, kaygıları silecektir. Bir de yani, yani süratle aşılması gereken bir, e, ne derler durum değil bu. Yani insanlar birbirlerini nasıl tanıyacaklarını öğrenecekler, birbirlerine nasıl yaklaşacaklarını öğrenecekler.
Evet. Aceleye Getirilmemesi lazım.
Birbirlerinin beklentilerini öğrenecekler sonuçta. Yani ama bizde nasıldır? İlk gece gerdeğe girilir, aileye kanlı çarşaf verilir. Ya bu korkunç bir şey ve hâlâ yani biz ne kadar korkunç dersek diyelim birçok şehirde, birçok ilçede hâlâ bu durum devam ediyor. En azından erkek çocuğu, yani eş, eşlerden erkek olanı karısının bekaretini bozduğunu ailesini ailesine açıklama yapmak zorunda kalıyor.
Hâlbuki böyle bir araya girmek istiyorum. Kızlık zarı her kadında farklı olabilir. Yani bazen kanama olmayabilir bile. Yani evet, bu tarz durumlarda da insanlar Evet, çok önemli.
Büyük oranda. Bunu bilmeleri de çok önemli. Tabii. Yani bir de şöyle, yani ilk gece cinsel ilişkiye girmek ne demek? Ya birçok çift ilk hafta, ilk ay, ilk altı ay içinde bu durumu halledemiyorlar ve biz kadın doğumcular bunu biliyoruz. Bir de bunun stres olması, ya birinci haftanın sonunda bize bunlar ilişkiye giremedi diye getirilen, anne baba tarafından getirilen çiftler var. Ya korkunç bir şey bu. Olabilecek bir şey değil. Bunların hepsi eğitimle aşılabilir. Ya ben hiçbir şeyin öğretilemeyeceğini düşünmüyorum. Bu da öğretilebilir. Ya, yani yeme içme adabı gibi, giyinmek kuşanmak gibi, oturmak kalkmak konuşmak gibi, bilim gibi, her şey gibi cinsel ilişki de aslında öğretilebilir.
Burada aslında şöyle bir yanlış algı da var. Erkeklere aslında toplumsal cinsiyet rollerinde yüklenen bazı şeyler var. İşte erkek Evet, performansı yüksek olmalı, mutlaka ilişkiyi yönetmeli, eee, gibi şeyler erkeklerde de işte kaygıya, performansa dayalı kaygılara yol açabiliyor aslında.
İşleri çok daha zor. Ya bunu burada söylemek ne kadar doğru bilmiyorum Esra ama bana ilişkiye giremeyerek gelen çok genç çiftlere anatomi anlattığım oluyor. Yani, eee, kadını masaya aldığımda bak işte buradan idrar yapılıyor, burası vajina, burası kızlık zarı diye gösterdiğim oluyor. Bunun olması bana kabul edilemez geliyor.
İşte eğitim çok önemli.
Ama işte o yüzden de yani aslında evlenecek olmaları da şart değil. Bir kız çocuğu on sekiz yaşını doldurduktan sonra, çünkü ondan önce ailesiyle gelmesi daha mantıklı, yanlış anlamaya çok açık ama reşit olduktan sonra bir erkek çocuğu veya bir kız çocuğu veya bir çift gelip merak ettikleri her konuda soru sorup ayrıntılı bilgi alabilirler.
Hı hı.
Bu onları birçok şeyden koruyacaktır.
Yani yeni evli çiftlerin de bu eğitimi alması aslında önemli. Çünkü, eee, ilişkilerini uzun vadede ilk deneyimleri aslında etkiliyor. Yani ne kadar doğru olursa büyük oranda cinsel hayatları da uzun vadede yani daha sağlıklı bir şekilde ilerliyor.
Bir şey daha var. Eğer doğrusunu öğretirsek bunun gerçekten haz veren bir keşif olduğunu öğrenecekler. Yani birbirlerine doğru yaklaşmayı öğrenecekler, doğru bakmayı öğrenecekler, doğru konuşmayı ve anlamayı öğrenecekler. Yani aslında sen de biliyorsun ki bizim cinsel ilişki dediğimiz şey bir bütün.
Evet.
Yani zihnin de, ruhun da, bedenin de işin içinde olduğu bir bütün. Yani cinsel ilişkiyi cinsel birleşmeye indirme, indirgemek kadar Yani bilinçsizce bir şey olamaz. Sadece bunu öğrenmek için bile bence sana gelmeliler.
Eee, son olarak menopoz konusuna değinmek istiyorum. Ondan bahsedelim istiyorum biraz. Menopoz döneminde kadınlarda cinsel hayat üzerinde nasıl değişiklikler oluyor? Bunlarla nasıl başa çıkabiliyorlar? Veya sana gelen durumlarda neler yapıyorsunuz?
Hem premenopozal dönem, hem menopozun kendisi, hem de postmenopozal dönem kadınlarda libidoyu belirgin azaltıyor. Tahmin edilebilir. Bu tamamen östrojen yetersizliğiyle ilgili.
Hı hı.
Aynı zamanda kadın bedeninde bir takım değişiklikler oluşuyor. Biz buna genitoüriner atrofi diyoruz. Yani normalde vajina genişleyebilir bir organken östrojenin kalmadığı durumlarda hem kısalıyor hem daralıyor. Dolayısıyla bir kadının cinsel ilişki deneyiminin ağırlı olmasına sebep oluyor bu durum. Ama bu durum çözülebilir bir durum. Tabii ki bu dönemde biz medikal tedavi veriyoruz. Size de bir takım cinsel davranış modellerini öğrenmesi için gönderiyoruz. Ama menopoz gerçekten özellikle bir dönem. Bu dönemde kadınla hem bir cinsel terapistin hem de aynı zamanda kadın doğumcunun aktif olarak uğraşması gerekiyor.
Yani aslında kadınların korkması gereken çok da önemli bir şey yok.
Evet.
Çözülebilir bir durum.
Kesinlikle çözülebilir bir dönem. Üstelik sadece hormonlarla değil. Mesela bir kadının meme kanseri olduğunu ve hormon alamayacağını düşünelim. O kadınlar da korkmasınlar. Vajinanın daralmasını, kısalmasını engelleyecek hormon olmayan tedavi alternatifleri var. Ama söylediğim gibi burada da mutlaka senden danışmanlık ve eğitim almalılar.
Sağlıklı cinsel hayatı olan bir kadınla, eee, bunun tam tersi cinsel hayatında sorunlar yaşayan bir kadın arasında ne gibi farklılıklar var?
Çok fark var. Yani bir kadının cinsel hayatının sağlıklı olması onun zihinsel, ruhsal, fiziksel sağlıklı olması anlamına geliyor. Çünkü sağlık bir bütün. Belki örneklendirebiliriz. Sonuçta gerçekten cinsel deneyime tiksintiyle yaklaşan kadın grubu bunu kamufle etmek için bir takım davranışlar geliştirecektir. Yani şöyle düşün, eve eşi her geleceği zaman tedirginlik duyacaktır. İşte çocuğuyla daha fazla ilgilenecektir, ev işleriyle daha fazla ilgilenecektir. Bu durum onda kaygı ve korku yaratacaktır.
Kaçınma davranışları.
Evet, kaçınma davranışı yaratacaktır, tiksinti bozukluğu yaratacaktır. Kendisine farklı alanlar, daha doğrusu aslında kaçışlar yaratmak zorunda kalacaktır. Diğer türlü şöyle düşün, eşini seven, arzulayan, cinsel ilişkiye bir şekilde haz yaratacak bir duygu olarak bakan bir kadının bütün hayatına yansıyacaktır. Olumlanacaktır, onaylanacaktır. O kadın görüldüğünü hissedecektir. E tabii ki işindeki başarısı artacaktır. Kendine güveni artacaktır. Bakımı artacaktır. O kadının doğal olarak daha sağlıklı olması beklenir. Kaçış mekanizmaları geç-, geliş-, geliştirmek yerine, yani evde işe güce sarmak, çocuğuna sarmak yerine veya Yemek, devamlı yemek yapmak yerine kendine farklı alanlar açması beklenir. Tabii ki sağlık bir bütün. Dolayısıyla cinsel sağlığın da sağlıklı olması bu anlamda çok anlamlı.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bugünkü sohbetimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.